Arkadaşlar su hayattır. Bu laf ola beri gele bir söz değil aslında. Çünkü vücudumuzun yüzde yetmişi su ve hücrelerin iyi beslenmesi için, enerji üretmemiz için, normal hayati fonksiyonların devamı için suya muhakkak ihtiyacımız var. İşte mutlaka su içmeniz gereken bazı zamanlar. Birincisi sabah uyanınca. Gece boyunca vücudunuz susuz kaldığı için arkadaşlar sabah uyanır uyanmaz vücudunuzu sulayın. Bir bardak suyu muhakkak bir için. Bu vücudunuzu yenileyecek. İkincisi egzersiz yaparken. Egzersiz sırasında terleyerek vücut sıvılarınızı kaybedersiniz. Bu nedenle antrenman öncesinde, o sırada ve sonrasında bol miktarda su içmek önemli. Sıcak havalarda veya güneş altında çalışırken de suyu ihmal etmeyin. Sıcak hava veya güneş altında çalışırken vücut daha fazla suya ihtiyaç duyar. Bu nedenle sık sık su içmek, su kaybını telafi etmek önemli. Hasta olduğunuzda vücudunuzun su ihtiyacı artar. Bu nedenle bol miktarda su içmek iyileşme sürecini hızlandırır. Yemeklerden yarım saat önce arkadaşlar suyu için. Bu sindiriminizi destekler, açlık hissinizi azaltır ve alacağınız kalori de azalmış olur. Stresli veya yoğun zamanlarda da su içmeyi unutmayın. Uyku öncesi uyumadan önce bir bardak su içmek vücudunuzun gece boyunca nemli kalmasına yardımcı olur. Sabah uyandığınızda susuz kalmamanızı sağlar. Bu zamanlarda düzenli aralıklarla su içmek vücudunuzun sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekler, genel sağlığınızı korur. Ancak unutmayın, herkesin su ihtiyacı farklı. Kişisel ihtiyacınıza göre su tüketimi alışkanlıklarınızı ayarlamak önemli.